Merhabalar, Doktor Erkan Gürgen. Omurga cerrahisiyle uğraşıyoruz. Her zaman ameliyat yapmıyoruz. Zaman zaman enjeksiyonlar uyguluyoruz hastalarımıza. Bu enjeksiyonlardan biri de epidural enjeksiyon. Hastanın bel ağrısı var, ağrıdan duramıyor. M R çekiyorsunuz, bakıyorsunuz, ameliyat gerektirecek bir şey değil. İşte fizik tedavi görüyor, bir takım alternatif tedavi yöntemlerinden fayda görmüyor. Bir türlü de ağrısı geçmiyor. Bel ağrıları var ve durmuyor ağrıdan. Tabii yapılan epidural enjeksiyonlarımız var. Epidural enjeksiyonda e, yapı uygulama sonrası en azından belli bir süre boyunca, üç ay altı ay boyunca hastalarımız yapılan bu epidural enjeksiyon sayesinde ağrısız hayatla tanışabiliyor. Tabii yapılan tedavinin geçici bir tedavi olduğunu, cerrahi girişimler gibi net bir e, sonuca erişilemeyeceğini hastaya anlatıyoruz. Yaptığımız işlem, önce hastayı değerlendiriyoruz, dinliyoruz. Neren ağrıyor, niye ağrıyor, nasıl oluyor, bakıyoruz, M R'lara bakıyoruz. Ve bu sayede ayıklıyoruz hastayı, hangi hastaya ne yapacağız ve epidural enjeksiyon aşamasına geldiyse bu hastayı biz ameliyathane koşullarında ameliyathaneye alıyoruz. Neden ameliyathanede yapıyoruz? Çünkü steril bir ortam olması gerekiyor. Bir. İkincisi de bu uygulama sırasında anestezi doktorlarından destek alıyoruz. Hafif sedasyon dediğimiz uyuklamasını sağlıyoruz. Üçüncüsü de ameliyathanede skopi dediğimiz röntgenle e, epiduros, epidural enjeksiyonu yapacağımız bölgeyi e, skopi eşliğinde görmek. İşte bu maket üzerinden anlatmak gerekirse işte şu şekilde hastayı yüzü koyun yatırıyoruz. Başı bu tarafta, kuyruk sokumu burada. Uygun bir delik bulup kuyruk sokumuna yakın bir bölgeden yaklaşık bir on on iki santim uzunluğunda bir iğne ile buradan giriyoruz. Bir giriş deliğiyle şöyle bir enjeksiyon şeklinde giriyoruz. Girdikten sonra biraz daha ileriye itip o iğneyi skopi ile kontrol ediyoruz. Doğru yerde olduğumuzu gördükten sonra kontrast madde dediğimiz bir ilaç veriyoruz içeriye ve skopi kontrolüyle epidural alana gelip gelmediğimizi kontrol ediyoruz. Yaklaşık bu işlem hastanın yüzü koyun dönmesi ve içeriye girip de enjeksiyon yapılacak seviyeye gelmesi on beş yirmi dakika. Hazırladığımız çözeltiyi, ağrı kesici ve steroid sıvımızı doğru yerde olduğumuzu gördükten sonra enjekte ediyoruz ve işlem bitiyor. Yaklaşık yarım saatlik bir işlem bu. Bu işlem sonrası hastayı yatağına alıyoruz. İşte bir iki saat sonra yemeğini yedirip ayağa kaldırıp mobilize ediyoruz. Tabii bu tür yapılan işlemin hemen etkisini birinci günde değil, bazen bir haftayı bulabiliyor yapılan işlemin faydasını. Oraya yapılan enjeksiyon yukarıya doğru çıkıp omurilik etrafındaki ağrı reseptörlerinin duyarlılığını azaltıyor ve bu şekilde kronik bel ağrılarından geçici bir sürede olsa kurtulmuş oluyoruz efendim. Herkese ağrısız hayat diliyorum. Hoşça kalın.